Herkese merhaba. Bugün bir genç arabasını Erdem'le Leon çekmiştik, Honda çekmiştik. Çekmeye çalışacağız, size anlatmaya çalışacağız. Ben başta şey düşündüm, Erdem'in itirazı yoksa BMW motorlu Peugeot Fransızların <laughs> Scirocco'su diye. Ama biraz daha karakterli bir otomobil. Hemen dış dizaynına bakacak olursak bayağı güzel. Önden motorlu bir araba, önden çekişi ama şu arka taraf biraz Roadster hissini andırıyor. 308'de muhtemelen aynı şasedir, ona göre yapmışlardır.
Evet.
Arkada böyle bir şey var, kanat var. Bu inip kalkabiliyor mu içeriden?
Evet abi. Artı kapalı, evet elektrikli.
Elektrikli mi?
Kapalıyken 90 kilometreye kadar bir kademe, 130'dan sonra yanlış hatırlamıyorsam tam kademe kendi açıyor.
Ha, bu güzel bir özellik.
Kapalıyken.
Çünkü bu dizayna da öyle bir şey giderdi. RCZ adı, stokmuş egzozları. Bugün inceleyeceğimiz araba 1.6 200 beygirlik olan versiyon. 158 var, 200 var, bir de 270 R'lar var. Prince motor, o motor muhabbetini önde devam ederiz. Şu kromlar çok büyük karakter katıyor bence arabaya. Bayağı hani hoş. Bir de arkadaki tabii şu dizayn şey hem tavanda da var aynı dizayn.
Bombeli.
Bu bayağı spesifik, bayağı hoş. Benim çok hoşuma gitti buradan görüntü. Arkadan tasarımı tamamen zamansız. Yani zamansız bir tasarım var. Şu depo kapağı mı?
Hı hı.
Vay. Ha şöyle açılıyor. Zor oluyor mu? <laughs> Yo şöyle.
Bence daha kolay oluyor abi ya.
Aynen. Sadece şuralara şey yapmasınlar, çizmesinler. Bagajı açılıyor mu içeriden? Buradan altta mı?
Şunu.
Süper. Tamam. Bagaj kapağı gayet şey. Bagajı da fena değilmiş ha.
Abi bayağı büyük.
Bayağı büyük. Yani tabii o şimdi bakacağız içerideyken oturuş şey dar biraz hani. Roadster dememin sebebi Roadster aslında iki kişilik olur genelde de. Bu biraz böyle işte arkada ayıp olmasın 911'ler gibi yapıyorlar. Bagajı da bence bir genç adam için yeterli. Yandan bir bakalım arabaya. Yandan baktığım zaman Erdem jantlar herhalde orijinalde siyah değil.
Orijinal 200'lüklerinki böyle geliyor abi.
Siyah mı?
Jantları.
Kendinden siyah.
Hı hı.
Aa bayağı iyiymiş ya. Acaba sen mi yaptın? Şurada far sürmesi var değil mi? Stop sürmesi.
Evet, o sonradan.
Tamam bu. Biliyorum yok güzel yapılıyor. Hatta karartma da var sanki biraz.
Evet.
Ha yok sadece şeyi geri aynen geriyi karartmışlar.
Folyo.
Güzel güzel olmuş, mantıklı. Şu zaten arabaya farklı bir şey katıyor. Bu kroma bakması zor ama. Aynada da krom var. Peugeot'lar o yıllarda yapıyordu. Hatta ilk kasa 3008'lerde falan da vardı hatırlıyorum.
Evet. Ama bunlar sonradan abi.
Sonradan mı?
Hı hı, sonradan taktım.
Ama hatırlıyorum yani vardı hani Peugeot'larda böyle metal aynalı modeller.
Hı hı.
Tabii yani normalde dizayn iki kişilik olduğu için arka taraf bayağı aşağıda. Çocuklara veyahut da minyon insanlara uygun. Şu kapıyı açtığımız zaman da görüyorsunuz burada herhangi bir çerçeve yok. Zaten bu arabanın, spor arabanın, iki kapılı arabaların olmazsa olmazlarından. Şöyle bir içeride oturacağız ama kapı açıkken şey de göstereyim. Brembo yazıyor ama sen yaptın herhalde onu.
Evet, onlar yapışkan.
Orijinalde ben Brembo değil ama şey arka diskleri falan bayağı etli.
<laughs>
Güzel, geniş gözüküyor. Çünkü 200 beygirlik manuelse kuvvetli olması lazım. Peugeot yazısı sizi karşılıyor. Isıtma var, hafıza var, elektrikli koltuk var, JBL sistemi var. Tabii büyük bir kapı. Koltuk spor, yan destekleri bayağı yüksek. Direksiyonun altı kesik, RCZ detayı var. El freni fantastik, o yıllarda kullanıyorlar ve manuel. Bu 203 Mercedes AMG, yani Sport Mercedes'lerde de otomatik olsa da metal vites kolu gelirdi. O çok güzeldi. Ona benzettim ben biraz.
Bunu abi 208 GT'lerden koymuşlar. Ha, normalde vites böyle değil.
Öyle mi?
Hı hı.
Güzel ama güzel olmuş bence.
Normalde daha ufak yuvarlak bir tatlı bir vites topuzu var.
Da olsun bu da yani şöyle.
Bu da güzel duruyor ama.
Aynen. Manuel arabada vites hissi önemli. Kapılar deri kaplı bu arada. Güzel detay ve yumuşak bir deri. Göğüs de deri kaplı. Onun bir dezavantajı varmış. Erdem anlatır arabadayken ama deri kaplı göğüs bile var yani. Sportif bir araba. Hadi bir de motor tarafına bakalım. 200 beygirlik versiyonda Erdem'den aldığım bilgi THP 200 yazıyor. Diğerinde THP 158 mi 156 mı?
Yazmıyor abi hiç.
Yok yok. Böyle kağıtlarda, internette öyle yazıyor.
156'lık.
Öyle bakabilirsiniz. Erdem'in verdiği bilgiden yola çıkıyorum. Tabii karşılaştırma şansım yok benim. Turbo daha büyükmüş. Intercooler daha büyükmüş.
Intercom biraz daha büyük.
Elbette ama aradaki 46, 44 beygir, 42 beygir onu nasıl alacaklar? Bir Prince motor, BMW motoru, biraz bu muhabbetten bahsedelim. Şimdi buradaki olay şu. Prince blok aslında. BMW ile Peugeot bunu beraber geliştiriyor. Bayağı bir arabada kullanıyorlar. BMW Ar-Ge'sini Mini'de yapıyor. Dördüncü silindirin kapağına yağ buharı muhabbeti var Mini'lerde. Zincir problemleri olmuş. İlk senelerde çözmüyor. Eski bayağı bunlar. Çözmüşler. Peugeot'larda o tarz şeyler de pek yok. Yani turbo bakımını, soğutma sistemi bakımını yapar gidersin. Bu araba 98 bindeymiş zaten orijinal. Oynanmamış. F30'lardaki blok da bununla aynı.
Aynen.
Aynı bloğu kullanıyor. Tabii model yılı bunun 2011. F30'lar 2013'ten sonra kullanmaya başladı Efficient Dynamics'te. Burada belirteceğimiz fazla bir şey yok. Çamurluklar kaputla beraber gelmiş. Burada onu görüyoruz. Farlarımızı, arabanın yeni bakımını yaptırmış Erdem. Hem detaylı temizlik vesaire. 5000'de bir de yağ değiştiriyormuş. Tabii performanslı araba, bir de manuel, o lazım. Şu turbo hortumlarındaki izolasyonlar da hoş bence. Güzel gözüküyor. Güzel bir şık bir detay.
4 silindir manuel vites bir araba. Şöyle dışını bakmak da isterseniz, tabii pardon, dışı biraz daha böyle 308'i andırıyor ama tabii kaput yani şu alandan itibaren arabanın farklılığını anlıyorsunuz. Hatta şu sileceğin bak kolları da gözüküyor ya. Böyle golf topu gibi yapmış, şey yani delikli gibi yapmış.
Sportif.
O güzel. Çok, çok hoşuma gitti. Hadi bakalım bir kullanalım. Merak ediyorum nasıl kullanışı. Yere yakın çünkü daha böyle sportif bir hissi olacak muhtemelen Astra grubuna göre.
Virajda abi çok keyif alacaksın. Evet.
Ha, o şeye girelim ya. Dur bakalım. Bizim şu arka koltuklar böyle arabaya sürüşe başlamadan önce şimdi dik video çektik de onu sizinle paylaşayım. Bakalım sizce buraya sığabileceğim mi? Bakalım sığabileceğim mi? Gelin. 1.95. Normalde bu araba iki koltukta, arkaya ayıp olmasın diye koltuk koymuşlar. Jeremy Clarkson gibi oldu da. Hadi bakalım. Bismillah. Önce arka ayak hocam. Wow. 10 dakika. <laughs> Dur abi. Oğlum. Abi. Abi beni atar mısın ya okula kadar? <laughs> Yani olur da 5 dakika 10 dakika hocam. Fazlası olmaz. Peki inebileceğim mi? Bir bakalım şimdi. Hadi. Ne yapıyorduk abi? Bir dakika. Hallettim ya. Fena değil. Erdem'e teşekkürler. Bu debriyajı ben alışamadım. Heh, şimdi oldu. Tamam. Şey vardır Peugeot'larda. Biraz böyle tepede oturuş. 308'lerde özellikle. Bunda da olacakmış. Arabanın pozisyondan dolayı olmamış.
Doğru.
O yüzden şu debriyaja bir alışamadım. Benim Opel burada hatta şey. Sürüşe başladık. Erdem'le konuşuyoruz. Benim Opel Astra'm vardı işte o yıllarda. Bunun önceki kasası 308 işte o zamanlar Peugeot mu şey mi diye. Oturuşu bana hep yüksek gelirdi. Bu da böyle yüksek olacakmış ama arabanın sportif olmasından dolayı olmamış. Bu ses bizden değil arkadaşlar. ATV var bir tane orada.
Önde ATV tırmanıyor.
Yıkıyor ortalığı. Açık egzoz. Onun harici yani arabaya oturduğumda ilk fark ettiğim, kardeş biz mi geçelim? İkilemdeysen basarım abi. Hiç arada kalmaya gerek yok. İlk fark ettiğim vitesin kolu çok kısa. Kısa olduğu için de çok eğlenceli bir geçişi var. Debriyaj yerinde zaten hani onlar kişiye bağlı değişen. Debriyajın kavrama yerini istediğin gibi değiştirirsin. Sert bir araba, sportif bir araba.
Ama abi CLA'dan biraz hafif ya geldi bana.
CLA, yani CLA'lar sert arabalar. Aynen.
Evet.
Sen CLA mı vardı bundan önce?
Bir arkadaşım da vardı.
Kullandın?
Onu kullanma fırsatı buldum abi.
Hı hı. Hı hı.
Hani CLA daha sert geldi bana ya.
Tabii canım. Onun platformundan dolayı biraz şey bir araba.
Şey olarak.
Hakikaten sert bir araba. Ama bu zaten spor araba ya. Hani böyle olması lazım.
Doğru.
Motorun devirlenmesi falan bakacağız. Şey uzun yolda nasıl?
Abi uzun yolda Eskişehir'e gittim, İstanbul'a gittim.
Gittin mi hiç? Bağırıyor mu? Bir oranları nasıl?
Abi 6. viteste 110-120 2500-3000 devir arası.
Hı hı. Çok şey değil. Yani çok kötü değil, gayet iyi.
Hı.
Binek araba kıvamında. 2011 model arkadaşlar bu araba. 2011'e göre donanımları da güzel. Elektrikli klima var. Isıtmadan bahsettik. Deri göğüsten bahsettik. Yani bayağı güzel. Bayağı eğlenceli. Yine kablo çekiyorlar bence. İşçiler de bakıyor, araba ayarlıyor.
Bayağı dikkat çekiyor ya.
Hı. Değil mi? Dışarıdan. Şimdi şeyden geçti.
Dışarıdan abi çoğu kişi bilmiyor.
Hı hı.
Hani herkes aa bu neymiş ya falan yapıyorlar yani.
Bu tarz arabaların şansı o.
Evet.
Az bulunsa da çok bilinmese de wow faktör diyor yabancılar. Dışarıdan görünce aa neymiş ya, güzel arabaymış. Ben
Ya beni çok çeviren oldu ya. Bu araba neymiş ya <laughs> falan yapanlar oldu valla.
hadi ya. <laughs>
Hani diğerinde 156'lıkta da oldu, bunda da oldu abi.
Bu 200'lük versiyon dedik. Erdem'de bir de 156'lık varmış. O da siyah mıydı?
O da siyahtı abi.
O da siyahtı sanki. Dış görünüm olarak benim katacağım yorum şu olur. O krom, kalın krom sütun A'dan yani şey alın işte tavan sütunu. Yani sütun mu denir? Neyse işte, kiriş. <laughs> Şurası ya A'dan arkaya giden. Bayağı güzel. Bayağı hoşuma gidiyor. Dışarıdan bakınca. Bir de arkadaki o şeyler kanatla kanatın burada tuşu var mı?
Abi hemen şuradan.
Ha tamam.
Bastığım zaman kapanıyor.
Hı hı.
Basılı tuttuğum zaman geri açıyor. Kapalıyken de işte 90 kilometrede bir kademe, 130'u geçtikten sonra tam kademe kendi açıyor.
Hı hı. Tamam açıyor. O da güzel mesela.
Otomatik.
Böyle bir araba için. Hoş, eğlenceli bir özellik. 12 volt koymuş buraya. Şuranın burada böyle orta hatta birleşip üçgenimsi bir yapı yapması da güzel. Derinin ta aşağılara kadar gelmesi de güzel. Şuraya kadar gelmiş yani. Bayağı eğlenceli. <laughs> O ne ya?
<laughs> Güzel değil mi abi? Gel.
Burada manuel arabaları kaldırmak zor. Bakalım.
Yokuş kalkış desteği var abi ya.
Var mı? <laughs> Yok ya.
<laughs>
O kadar da unutmadım ya. Şey diyoruz, manuel araba kullanmaya bir 4 yıl falan oldu diyorum da. Tabii öyle bir muhabbet geçince de. Gerçi vlog çekerken bu Tesla vlogunu buradan önden çeker arabalar bazen kalkamıyor. Gerçi biz biraz yokuşun bitti ön taraftayız. Şey oluyor. Boşa düşüyor.
Bak.
Evet, bir patiye inceden bir düştü.
<laughs> Yani çok şey, bir de yaz geldiği zaman yer çok tozlanıyor.
Bir de abi motor kullanıyorsan biliyorsundur zaten kullanıyorsun.
Eğim de biraz fazla.
Beyaz asfalttan direkt korkuyorum abi ben.
Aynen öyle. Şey kabartma, boyalar.
Beyaz asfalt evet.
Aynen, bu direkt bırakıyor.
Direkt durmuyor yani.
Vay be gençlik. Şeyde otomatik araba gibi boost var viteste.
Hı hı.
Vites kolunun altında şey var. Bunda muhtemelen vardır acı.
Mandallı şey var abi.
Aynen.
Geriye atınca.
Yok bu değil. Vites diyorum şey. Gaz pedalının altında otomatik.
Ha tık var. Evet evet evet.
Aynen. O boost'tur. Yalnız genç arabası.
Sesi güzel veriyor ama.
Kusura bakma.
Yo yo sorun değil abi.
<laughs>
İçim acıyor falan diyor. <laughs> Soğuk soğuk terler ak.
Egzoz sesini içeride duymak da eğlenceli. 110. Tabii şimdi sığır gibi de girmeyelim. Bir de şey dökmüş. YLK ile 90'da giriyorum ben buraya. Kumho X de var. Kumho fena değildir.
120.
Aynen. Bayağı iyi yol tutuyor. Biz burada devam etmeyelim hacı. Çünkü çok gürültülü bir asfalt. Bizim şeye dönelim. Ama şey turbo tabii 1.6 turbo. Bir de teknoloji olarak o yıllarda daha çok kısa mesafe mantıklı. Mesela bu süratte 6'yı alabiliyor musun? Gayet de alabiliyorsun. 80'le giderken 2000 devir. Güzel ya. Bayağı şey. Dördüncü viteste de yürüyor bak. 3000'den itibaren.
Bayağı iyi yürüyor abi ya. Ses
Aynen. Güzel araba.
tam tadında.
Allah sahibi etsin.
Amin abi.
Genç arabasını genç gibi kullandım. Erdem'den özür diliyorum. <laughs> Görüşlerimiz, araba sert. Şeyi güzel. Virajı güzel. Turbosu da böyle sesleri falan, çekişi hiç fena değil. Bence tercih edilebilecek bir araba. Ben de gençlik hislerimi yaşadım. Arka tarafta gördünüz hani ben oturabiliyorum. Hani istiyorsanız <laughs> olur da çok da şey değil. Küçük çocuklar oturabilir. Ya da
Abi bu arabaya tahmin et kaç kişi sığdırmışımdır.
5 kişi binersiniz de yok artık.
6 kişi. Ben hariç.
Ha, yok artık. Ama şey ya, yazık lan.
Ya yok. Onda da abi çok şey kaldım.
<laughs> Hı
Kimsede araba yok. Eskişehir'deyim.
hı. Ha anladım.
İki kişi kucak kucağa burada.
Oğlum.
Arkayı üçledim.
<laughs> Gençlik tabii.
<laughs> Ama o kadar yavaş gidiyorum ki artık hani arabaya bir şey olmasın inşallah diye.
Bir şey olmaz ya, ne olacak? Abi de bize kafadan girecek niyetlenmiş pazar günü.
Allah pardon Erdem.
Yok yok.
Böyle işte. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Erdem'e araba getirdiği için teşekkürler. Ha, bu saatten bahsetmedik. Erdem demişti iç mekanda saat falan var diye. Hakikaten saat şıkmış. O şeylerdeki Mercedes'lerdeki marka saat vardır.
Bir de karbon şurada inceden bir detayı var ya abi içte.
Şurası karbon.
Hı hı.
Aynen. Güzelmiş. İşte arabada küçük şeyler, o silecek kolundaki detay, şu direksiyon mesela, bunlar da delikli deri. Şurada RCZ logosu, yuvarlak olması falan. Yani güzel, ince düşünülmüş bir araba aslında. Güzel bir yere hak eden bir araba. Model yılında fiyatına göre de bence güzel bir araba. Aynen.
Gayet iyi abi ya fiyat nazaran.
Çünkü bilinen bir motor, masrafını yaparsın ki 200 beygir bir araba. Tiril tiril binersin.
Tabii.
Evet. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşene kadar Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.